Canlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız elhamdülillah çok iyiyim. Görüldüğü üzere biz kalktık. Çocuklara kahvaltı hazırladım. Onlar kahvaltısını yedi. Ben de o dün aldığım çaylardan içtim. Tadına gelecek olursak <laughs> beğenmedim. Tadını beğenmedim. <laughs> Yalan mı söyleyeyim şimdi? Beğenmedim Allah aşkına ya. Beğenmedim tadını. Evet, vanilya tadı geliyor. Yeşili de geliyor ama çok, ben bilmiyorum, çay sevmediğimden de olabilir ama tadı hoşuma gitmedi. Ama mecburi içeceğiz. Bakalım, mecburi değil de yani içeceğiz. Göreceğiz bakalım, belki faydasını görürüz. Şimdi tekrardan saatlerimiz bu arada 3 sanırsam. 3'e geliyor. Daha bir tane çay içeceğim. Bir şey yedim. Aynen yedim. 2 saat öncesi bir tane normal Brötchenlerden, küçük ekmeklerden içine ezme peyniri sürdüm ve kaşar yedim. Küçüktü ama bayağı küçüktü zaman. Öylesi yedim. Onu çekmedim. Bir de şimdi daha bir kere çay içeceğim. Aynen bir video başlatayım dedim. Canlar, siz böyle bir durun. Ben hemen bulaşık makinesi bitmiş. Onları düzenleyeyim, hem muhabbet edelim. Bu arada tuzluğumu doldurayım. Şimdi ben ne diyecektim? Ya ben video atma konusunda şu anda gerçekten çok kararsızım. Acaba günde 2 defa mı atsam? Günde iki.
Bu nereden çıktı? Yani haftada 2 defa mı atsam yoksa her gün değil de bir atıp bir atmasam mı? Çok kararsızım. Çünkü böyle hani haftada 2 defa atınca şey oluyor yani artık nasıl derler, YouTube'dan uzaklaşıyorum gibime geliyor. Bilemiyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Siz nasıl istersiniz? Bilemedim şu anda. Azra geldi. Mamam yedin anneciğim. Mamam yedin. Kız. Kız bunun rengi başka mı? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Bunun beyaz, bunun sarı değil mi? Neden öyle oldu? Mamam bitti anneciğim. Ay kızlar bakın. Rengi başkaymış bunun. Keşke oradan almasaydım. Ben hep Edeka'dan alıyordum normal ama bu sefer Rewe'den alayım dedim. Aa, aynı değil bakın. Burası sarı, burası beyaz. <laughs> Neyse. Ne yapalım? Bu seferlik böyle olsun. Aynen canlar. Bir yorumlara yazın. Nasıl yapalım? Nasıl video paylaşalım? Her gün evde de olabiliyorum. Her gün evdeyim zaten. Her gün dediğim işte. Yani market alışverişi her gün oluyor bizde. Kahvaltılarımı çekebilirim. Çocuklarımı çok gösterme şeyinde değilim. Yanında değilim. Evde oluyorum. Yemek yapıyorum. Ondan sonra market alışverişi her gün var dediğim gibi. Yani ben şaşırdım ne çekeyim yani. YouTube'u da bırakmak istemiyorum. Aklımdan daha geçmiyor. <laughs> Bilemedim. Nasıl yapsak? Nasıl görmek istersiniz? Bilemiyorum. Değil mi Ayaz? Ayaz da burada bununla oynuyor. Ne? Neyse ben bir çayımı yapayım. <laughs> Ve Azra gerçekten 2 yaş sendromu mu diyebiliriz? Ne diyelim? Bu konuyu bilemiyorum. Uyumuyor. Öğlen uykusunu aslında gerçekten birkaç ay öncesine kadar çok seviyordu. Ama artık sevmemeye başladı. Araştırıyorum böyle, yakınlarıma soruyorum. Araştırdığımda da hep böyle 2 yaş sendromu diyorlar. Normal diyorlar. Ayaz da aynı şekilde uyumuyor. Zor uyuyor. O da 4-5 ay sendromu <laughs> diyorlar. Yani bu sendromlar bitmeyecek mi kardeşim? Ne olacak bu? <laughs> Ne olacak bizim bu sendromlarla işimiz? <laughs> Neyse ben bunu şimdi bir 10 dakika böyle demlenmeye bırakacağım. Üstünde öyle yazıyor. Öyle içiliyor. Bulaşık makinem durdu. Onu da boşaltayım.
Ha kız bu arada bugün görümcem gelecek sanırsam. Şey değil, nasıl? Belirsiz. Belirsiz olduğu için bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi. Çocuklarla gelmek istiyordu. Buyur gel dedim. 7'den sonra artık yemek yemiyorum canlar bu arada. Kestim onu çünkü eşim hep 8'i 9'da, yani 8.30'da 9 gibi yemek yiyor. Akşamlık yiyor. Öyle alışmıştım ben de. Dedim yok aşkım sen tek başına yersin. Ben akşamlığımı 6'da yapıyorum. 7'den sonra hiçbir şey yemeyeceğim artık. Tamam hayatım dedi, istediğin gibi. <laughs> Olur. O yüzden bakalım şimdi görümcem de gelecek ya. Onunla ne olacak? Belki ben de onunla birlikte yerim. Ama belki de önceden de yerim. Belirsiz yani. Ay kızlar bu şeyleri yumurta yapıyorum ya, karıştırıyorum ya. Sonra izleri kalıyor, çıkmamış.
Canlar, ben tam bu nedir? Burada tamam bir sivilce çıktı bakın. Şuramda da burada biraz lekelerim var. Tam da net gözüküyor hepsi ışıkta. Ve ne oldu bilin bakalım. Ben tam çamaşırları katlıyorken kızımla beraber zil çaldı. Kimseyi beklemiyordum. Yani görümcem de gelirse de akşama gelecek zaten. Kargom geldi. <laughs> Şimdi hemen kamerayı çeviriyorum. O zaman açıklayacağım. Şimdi şu iki kutu benim değil. Benim olan sadece şu. Şu da şeyin komşumuzun hemen karşı komşumuzun evde değildi. Bize bana bıraktılar. O gelince alır artık bunu. Ama bunu bu videoda artık açmayacağım canlar. Bu da hemen şurada nerede yazıyor kız? Bunu da eczaneden sipariş yaptım. Aynen bir eczane ürünü. Cildimle alakalı ama daha bir sipariş yaptım. Bir tane paket daha bekliyorum apotekten. Neyse çok konuşmayayım. Yani bunu merak edenler biraz daha merak edecek sanırsam. Çünkü ciltle alakalı çok araştırdım. Gerçekten çok araştırdım ve sonunda sanırsam bize uygun bir şeyler buldum canlar. Hem bana hem benim gibi cildi olanlara diyebilirim. O yüzden beklemede kalın. Bunu şimdi bu videoda artık paylaşmayacağım. Diğer vloglarımda paylaşacağım. Zaten şey yazarım. Nasıl şunun adı? Başlığa yazarım. Gelip bakarsınız merak edenler. Çok biraz pahalı ürünler. Pahalı dediğim işte 40 euronun üzerinde. TL'ye çevirirsek bayağı oluyor. <laughs> Euro da aynı pahalı. Ama iyi ürünler araştırdım. Bayağı araştırdım. Kaç haftadır araştırıyorum. O yüzden bunu ben bile kullanmayacağım. Diğerleri artık gelince hepsini kombi yapıp kullanacağım. Bunu şuraya odaya saklayacağım. Burada çamaşırlarımı ben serdim. Kurumaları için diğerleri kurumuştu. Onları katladım. Sanırsam bir çamaşır daha çalıştıracağım çocukların. Canlar, bir saat sonra tekrardan <laughs> açıyorum. Çocuklar kendi kendiliğine televizyona bakıyorken her ikisi de uyudular. Yani sanırsam artık bu işi yani uyuma için akışına bırakacağım. Hiç zorlamayacağım. Şu anda saatlerimiz 4. Bu arada ben biraz dinleneceğim. Hem de bu dün aldığım şey, şu Yunan yoğurtlu böyle meyveli, bunu deneyeceğim. Atıştırmalık olarak. Bunun sade yoğurtunu da almak istiyorum. Dün Bir YouTuber'da gördüm. O böyle salatalıkla yiyordu. Bunun normal yoğurtu çok da güzelmiş. Bakalım şimdi bunu beğenirsem normalinde alırım. Ben de salatalıkla yerim. Güzel kokuyor sanki. Öyle gözüküyor. Bak hiç böyle yaptım. Gördünüz mü? Wow. Geil. Karıştırayım. Ha, güzel olmalı. <laughs> Bilmiyorum. İşte açıcı gözüküyor. Çünkü ben yoğurt da sevmiyorum o kadar çok. Käse'yi yani beyaz peynir ve kaşar peyniri gerçekten çok severim ama yoğurtu sevmem. Cacığı da çok severim ama yoğurdu sevmem aslında ama diyet yapmak istiyorsak yiyeceğiz. Bakalım. Çok güzel. Ben yoğurtu sevmeyen insan bile bunu sevdiyse yani bunda bir iş var demek. Neyse canınızı çektirmeyeyim bu arada. Bunu ben siz yokken yiyeyim. Ama burada yaşayanlar alma tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Yani ben yoğurtu sevmeyen bile ben sevdiysem siz düşünün. Bunun normal yoğurtunu da almak isterim ha. Kokusu ayrı bir güzel. Güzelmiş. Neyse ben ara öğünümü yiyeyim. Birazcık ben de dinlenirim. Dinlenirim dedim. YouTube'a bakarım. Zaten eşim gelir birazdan. Öyle. Canlar, ani bir karar değişikliği yapıp şu anda <laughs> dışarıya çıktık. Ayaz'ı birlikte aldım. Azra'yı da aslında birlikte alacaktım ama maalesef kızımız hala uyuyor. Uykusunu bölmek istemedim. Babasıyla kaldı. Ben görümcemle buluşacağım. Bir Baumarkt'a gideceğiz. Orada bir işi varmış. Benimle gel istiyorsan dedi. Vallahi de olur dedim. Ben de bir gezeyim seninle. Ayaz benimle beraber burada. Birlikte gidiyoruz şimdi. Hem biraz bana hava olmuş olur. Ama bir yandan da üzgünüm Azra'yı orada bıraktım diye evde. O da gezse iyi olurdu. Ama gelince artık görümcemin çocuklarla onu parka çıkaracağım. O da sevinir o arada. Neyse biz şimdi görümcemin yanına bir geçelim.
Kızlar, biz hala dışarıdayız. Bebişimi elime almak zorunda kaldım çünkü Kinderwagen'de rahat olmadı. Bu da benim Kinderwagen'im. Altı yine alışverişle dolu. Beni bilenler zaten bilir, her gün alışveriş yapıyoruz. Neyse, şimdi eve gidiyoruz artık. Tramdayız. Saatlerimiz de 8 oldu. Canlar, biz şimdi eve geldik. Hemen aldıklarımı size göstereyim. Ondan sonra sofra yapıp yiyeceğiz. Yani yemek yiyeceğiz. Kağıt mendili aldım. Düşüyorlar. Düştüler şu anda. Azra'ya şu aktivelerden aldım. Çok seviyor çünkü. Bir tane Vollkorn, yani böyle beyaz ekmek değil, kara ekmeklerden aldım. Toastbrot. Azra'ya cips aldım bu Lay's'in. İki tane Lidl'in Red Bull'larından aldım. Enerjilerinden. Yunan yoğurtu aldım. Bunu dediğim gibi bugün demiştim ya alacağım normalde. Onu da aldım. Şu kornilerden aldım. Bir alana bir bedavaydı. Balıklardan aldım. Hemen fırına sürmelik. Türk marketine gittik. Bir tane silifi aldım bu yeşillerinden. Şimdi bugün Afgan çayı yapacak görümcem eşime. O istemişti. Onun için lazım olan şeyleri aldık. Bunun adını bilmiyorum ama ceviz aldık. Bunun adını gerçekten bilmiyorum. Bu ne ya? Neyse. Ekmeklerden aldık. Kıymalık aldım. Ve bu hazır mantılardan aldım. Canım çekti vallahi, böyle küçük küçük mantılardan aldım. Böyle bu kadar da alışverişim. Türk yerine 35 euro verdim. Lidl'e de 17 euro verdim. Aynen, burasını toparlayıp hemen yemeklere geçeceğim canlar.